Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Mets'te oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Amre Roblox arkadaşlar, efsane oyuna karşı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeniden Strongman Simulator videosundayız.
Roblox'ta Slaying Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Yeni popüler bir oyun arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Elimination Tower oynayacağız.
Bir zamanlar Roblox Türkiye'de bu isimleri görmeden video açmak neredeyse imkansızdı. Bugün ise çoğu hiçbir açıklama yapmadan ortadan kayboldu. Bu videoda bir döneme damga vuran 5 Roblox YouTuber'ına ne olduğu hakkında konuşacağız. Herkese selamlar, ben Edyas. Bu konuyu uzun zamandır aklımda tutuyordum ve herkesin de merak ettiği konulardan biri. Çocukluğumuzu geçirdiğimiz Roblox YouTuber'ları gerçekten şu anda yok olmuş durumda. Bu videoda kendi kitlesini gerçekten yüksek yerlere getirmiş YouTuber'lar hakkında konuşacağız. Videoya geçelim ama geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dostlar, hype puanınız varsa bu videoyu kullanmayı unutmayın lütfen. Gerçekten şu anda hype puanına çok ihtiyacım var. Kanalım henüz yeni ve bu puanı kullanırsanız gerçekten çok işime yarar. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçebiliriz. İlk olarak Roblox'ta bir dönem herkesin tanıdığı bir isimle başlayalım. Geldi Başkan. Dostlar, Geldi Başkan bir dönem Roblox Türkiye'de en çok izlenen isimlerden biriydi. Videoları ciddi izleniyordu, kanal büyüyordu ve her şey yolunda gibi görünüyordu. Kanal bu kadar iyi giderken Geldi Başkan artık video atmamaya başladı. En son videosunu tam 3 yıl önce attı. Dostlar, Geldi Başkan neden video atmadığı hakkında herhangi bir video paylaşmadı. Kendisi hakkında YouTube'da binlerce video var neden video atmadığı hakkında. Dostlar, açık konuşmak gerekirse ben bu videolara inanmıyorum. Neden inanmıyorum derseniz bu videoların herhangi bir gerçekliği olmadığından dolayı, kanıtlanmış bir kaynağı olmadığından dolayı ben bu videolara inanmıyorum. Tabi gerçeklik kazanan bazı videolar da var fakat Geldi Başkan'ın kesin yapmış bir açıklaması değildir. Doğruyu söylemek gerekirse kendisi net bir açıklama yapmadığı için kesin konuşmak zor. Ama dostlar, bu noktada birkaç güçlü ihtimal var. Benim kendi görüşüm ile bu olası sebepler arkadaşlar motivasyon kaybı olabilir, YouTube'dan sıkılma olabilir, hayat, iş, aile bunlar ile ilgili olabilir ve sürekli içerik üretme baskısından dolayı olabilir bu tarz şeyler. Ben bunlardan birinin kesin bu noktaya getirdiğini düşünüyorum. Dostlar, sizce Geldi Başkan neden bıraktı? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelelim diğer efsane isme. Os Oyun Safı. Zamanın en iyilerinden, 2017-2018 yıllarının en iyilerinden Oyun Safı ve artık şu anda kanalını devretmiş bir durumda. Dostlar, bu YouTuber'ı çoğumuzun izlediğini düşünüyorum. Gerçekten ben de aynı şekilde çok fazla izliyordum. Kendisini de çok seviyordum. Dostlar, Osman abi yani Os Oyun Safı kanalını farklı bir kişiye devretti. Evet dostlar, kendisinin bir yaptığı açıklama videosu var ve o açıklama videosu da şu şekilde.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Belki beni hiçbir zaman burada kameralı görmeyen arkadaşlarımız var ama YouTube kanalımda, yani bu kanalda bu benim son videom. Başka bir içerik üreticisine kanalı devrettim arkadaşlar. Yani bu kanal içerisinde kesinlikle bu videodan başka her benim videom olmayacak.
Veda videosu bu şekildeydi dostlar. Gerçekten kendisi çok yükseklerdeydi. Çok iyi izleniyordu. Son zamanlarda izlenmesi, yani son zamanlardan kastım bundan 3 yıl öncesinde izlenmeleri hafif hafif düştüğünden dolayı kanalını farklı bir kişiye devretti. Dostlar ben Osman abiyle özel olarak Instagram'dan konuştum. Kendisiyle az bir şey sohbet ettik. Kanalı kısacası ailevi nedenlerden dolayı bıraktığını söyledi. İş hayatına atılmak ve daha çok ailesine odaklı kalmak için kanalı devrettiğini söyledi. Osman abi de dediğim gibi bu efsane isimlerin içinden birisi. Şu anda kendisinin farklı bir kanalı var. Bu kanala da 2 yıldır aynı şekilde video atmıyor. Ve size asıl bomba haberi vermek istersem, yani hepimiz için üzücü bir haber olacak ama kendisine dönmek istiyor musun dediğimde hayır ve ne döneceğim cevabıyla karşıladı beni. Dostlar herkesin kendi kararı. O yüzden bu karara da saygı duymak zorundayız. Ama beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi açıklama videosu ve veda videosu yapmasıydı. İki farklı veda videosu yaptı. İkinci videosunu ise dostlar ikinci kanalında, yani az önce gösterdiğim kanalda yaptı. Ondan da küçük bir kesit koyuyorum.
Sevgili kardeşlerim, şöyle bir durum var. Kimse benim psikolojimi bilmiyor. Bazı arkadaşlar, hatta bir tane yorum gördüm. 1000 lira için sattı bizi diyor. 1000 liraya iş mi olur aga? <laughs> 1000 lira ne ya? Zaten benim YouTube kanalında aylık kazancımı bilmiyor musun yani? Biliyorsan bilmiyorsan da söyleyeyim. Bayağı iyi yani.
Kendisine hayatı boyunca kariyerinde başarılar diliyorum ve umarım ileride bir gün tekrardan dönme şansı bulur. Evet, gelelim bir diğer efsane kanala. Dostlar bir zamanların yine Aga diye tanıdığı efsane ismi Ahmet Aga. Şu anda ana kanalı silinmiş bir durumda. Kendisi en son videosuna yan kanalında 5 ay önce attı. Şu anda Ahmet Aga hayatına odaklı bir şekilde devam ediyor. Peki asıl soruya gelelim. Ahmet Aga'nın ana kanalına ne oldu? Neredeyse 2 milyon üzeri aboneli kanalına ne oldu? Dostlar Ahmet Aga da diğer YouTuber'lar gibi kanalını devretti. Fakat devrettiği kişiye o kadar fazla çok Ahmet Aga'ya ne oldu sorusu geldiğinden dolayı devrettiği kişi bunaldı ve kanalı sildi mi artık, kapattı mı? Bunun kesin bir net cevabı yok arkadaşlar. Onun da aynı Osman abi gibi ikinci bir kanalı var ve bu kanala 5 ay önce videosunu atmış. Kendisi daha çok bu kanala antrenman, spor ile ilgili şeyler yüklüyor. Dostlar Ahmet Aga'nın neden bıraktığı kesin olarak belli zaten. Kendisi Roblox'tan çok sıkıldığını ve artık Roblox'un ona göre çok çocukça geldiğini belirtmişti. Ve bu yüzden bıraktı arkadaşlar. Ama gerçekten Aga olarak bilinen Ahmet Aga gerçekten çok özleniyor.
Gerçekten saygılar.
Gelelim kardeşlere. Melik kardeşi bilmeyen yoktur bence aga. Dostlar, Melik kardeş gerçekten şu anda yok olmuş bir durumda. Geldi Başkan'ın ikinci versiyonu diyebilirim ama gerçekten Melik kardeş çok farklı bir durumda. Kendisi uzun bir süre video atmadı ve arkadaşlar uzun sürenin ardından kanaldaki tüm videoları gizledi veya sildi. Sonra kanalda hiçbir video yok. Sadece kanala girdiğimizde 3 tane kanal bulunuyor. Melik Kardeş 2 İngilizce kanalı, Melik Kardeş Roblox bu ikinci kanalı, üçüncü kanal ise Emir Kaya. Bu da yakın bir arkadaşı olarak biliniyor. Dostlar, Melik Kardeş Roblox Jailbreak ile tanındı. Zaten Jailbreak oynayan agalar Melik Kardeş'i mutlaka biliyordur. Zamanın efsane isimlerinden Melik Kardeş hiçbir açıklama yapmadan bıraktı gitti. Kendisinden hiçbir şekilde bir haber yok. Kanaldaki tüm videolarını sildi ve artık geri dönecek bir isim olmayacak şekilde imza attı. Ve dostlar, gelelim Roblox tarihin, YouTube Roblox tarihinin belki en iyi kanalına. At kafası, at kafası, at kafası. Dostlar, şu anda çoğu kişinin, çoğu Roblox oyuncusunun merak ettiği at kafası ortada yok. Kanalına tam tamına 3 yıldır video atmıyor. Bu da Geldi Başkan gibi arkadaşlar, bir anda yok oldu gitti. Geldi Başkan'dan daha çok at kafasının merak edildiğinden dolayı YouTube'da bir sürü video yapıldı. O kadar fazla clickbait var ki dostlar, yani anlatamam. Çoğu kişi öldü diyor. Çoğu kişi askere gitti diyor. Çoğu kişi taşındı diyor. Dostlar, birincisi taşınsaydı, yani bu taşınma süreci 3 yıllık bir taşınma süresi olmaz. İmkansız. Askere gitti desek 6 aylık bir askerlik süreci, hadi kendine gelmesi derken bir yıl sürer. Dostlar, açık konuşayım ben, yani öldü konusuna Allah korusun, umarım öyle bir şey olmamıştır. Fakat öldü konusuna net bir cevap veremeyeceğim. Neredeyse tüm videoları milyonlarca izleniyordu. Neredeyse Roblox Türkiye'de bir ilki başarmış kişi diyebiliriz. Peki at kafası neden bıraktı? Hiçbir veda videosu yok dostlar. Dostlar, Berkay abinin yani at kafasının ben gerçekten psikolojik bir durum olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz hem çocuklara güldürmeye çalışıyordu hem bizleri güldürmeye çalışıyordu. Her videosu için saatlerce uğraşıp komik montajlar yapmaya çalışıyordu. At kafasının bence tek sorunu kapak fotoğraflarıydı ama yine de izletiyordu, yani güldürüyordu bizlere. Kendisinin bu işten bunaldığını, sıkıldığını ve bu işten gerçekten bıktığını düşünüyorum. Bunun farklı bir açıklaması olamaz çünkü dostlar. Dediğim alternatifler gerçekten uymuyor. En çok izlenen videosu da 5 yıl önceki 10 milyonluk videosu. Dostlar, bu videoda bir döneme damga vurmuş bazı Roblox youtuberlarına ne olduğunu konuştuk. Kesin cevaplar yok ama güçlü ihtimaller var. Sizce bu videoda anlattığım isimler neden bıraktı? Ve bu videoda anlattığım YouTuber'lardan hangisini en çok özlediniz? Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Dostlar, tekrardan söylüyorum, kanalım yeni olduğundan dolayı abone olup like atıp hype puanınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Bu seride başka kimleri görmek istersiniz? Dostlar, kendinize çok iyi bakın. Ben Edyas. Görüşürüz.